Merhabalar, Yargı Ders Arkadaşım YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle altıncı sınıf Fen Bilimleri birinci dönem birinci yazılı sorularına hazırlanacağız. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı konular üzerinden örnek sorular hazırladık sizler için. Bu soruları çözeceğiz, bu konular üzerine konuşacağız, eksiklerimizi gidermeye çalışacağız. Ama her şeyden önce hala Yargı Ders Arkadaşım YouTube kanalını takip etmiyorsanız abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenerek bize destek olmayı unutmayın. Hazırsanız başlıyoruz. İlk soruda bize gezegenleri karasal ve gazsal olarak sınıflandırınız demiş. Şimdi sekiz tane gezegenimiz vardı güneş sistemimizde. Neydi bunlar? Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün'dü. Yani toplam dört tane gezegen var. Bunlardan dört tanesi karasal, dört tanesi de gazsaldı. Karasal olanlar Güneş'e en yakın dört gezegendi. Neydi bunlar? Merkür, Venüs, Dünya ve Mars gezegenleri. Bunlar karasal gezegenlerdi. Yani yapılarında taşlar, topraklar, kayalar vardı. Peki gazsal gezegenlerin yapısında ne var arkadaşım? Tabii ki gazlar var. Bunlar da Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün gezegenleri. Gezegenleri gazsal ve karasal olarak bu şekilde sınıflandırabilirsiniz. Bence çok önemli. Yazılıda mutlaka bu konuyla ilgili bir soru gelmesini ben bekliyorum. Çünkü aslında gezegenleri sınıflandırmanın temellerinden biri bu. Şimdi geldik ikinci sorumuza. Ne demiş bize? Şekilde verilen gezegenlerin isimlerini yazınız demiş. Şimdi güneş sistemine en yakın gezegenimiz hangisiydi? Tabii ki Merkür. Yazalım isimlerini altlarına. Merkür'den sonra Venüs. Canlı yaşamının olduğu bilinen tek gezegen Dünya. Dünya'dan sonra Mars geliyor. Aslında şurada bir de bir asteroid kuşağımız var. Karasal gezegenleri ve gazsal gezegenleri birbirinden ayıran bir kuşak bu. Şu gezegenimizi yazalım. En büyük gezegenimiz Jüpiter. Daha sonra halkalarıyla bilinen gezegenimiz Satürn. Yuvarlanarak dönen olarak bildiğimiz Uranüs ve en son güneş sistemine en uzak gezegen de Neptün oluyor. Bu sıralamayı bilmeniz önemli, güneş sistemine göre olan sıralamasını. Çünkü bu sıralamaya göre birçok kaynaktan karşınıza soru çıkıyor. Çözdükçe bu sıralamayı ezberliyorsunuz zaten ama bunu şu şekilde de kodlayabilirsiniz. Meraklı Vedat dünkü maçta Jale'ye sordu. Ufuk nasıldı? Tamam mı? Meraklı Vedat dünkü maçta Jale'ye sordu. Ufuk nasıldı? Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün. Yazım çok güzeldir. Umarım anlayabiliyorsunuzdur. Geldik üçüncü sorumuza. Yanda bir gezegen resmi verilmiş. Bu gezegenin üç özelliğini yazınız demiş. Şu gezegene bir bakıyorum. Böyle biraz kızıl renkte, kırmızı renkte değil mi? Bu gezegenimiz neydi? Mars. Nasıl adlandırılıyordu? Kızıl gezegen olarak adlandırılıyordu. Peki Mars Güneş'e Merkür, Venüs, Dünya, Mars dördüncü sırada uzaklıkta. Peki büyüklük bakımından sıralayacak olursak en küçük gezegenimiz Merkür'dü. Daha sonra da Mars'tı. Büyüklüğünü de yazalım. Büyüklük bakımından en küçük ikinci gezegen diyebiliriz. Şurada kızıl gezegen yazdık ya. Özellik olarak belirtecek olursak kızıl gezegen olarak bilinir çünkü yapısında demir tozları bulunur diyebiliriz. Geldik dördüncü sorumuza. Şekilde asteroid kuşağının görseli verilmiş. Asteroid kuşağı hangi gezegenler arasında gerçekleşir diyor. Şuraya bir gezegenlerimizi şöyle büyütelim, bir tekrar yazalım. Neydi gezegenlerimiz? Güneşe uzaklıklarına göre Merkür, Venüs, Dünya, Mars. Şimdi bu Mars gezegeninden sonra bir asteroid kuşağı var ve ben şuraya devam edeceğim. Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün olarak devam ediyordu. İşte bu asteroid kuşağı şuradaki hem karasal gezegenleri gazsal gezegenlerden ayırıyordu. Ve hangi gezegenler arasında bulunuyor o zaman? Mars gezegeni ve Jüpiter gezegeni arasında bulunuyor diyeceğim. Geldim beşinci soruma. Aşağıda bir görsel verilmiş. Bu görsele göre beş, altı, yedinci soruları cevaplayınız diyor bize. Şimdi Güneş, Dünya ve Ay aynı doğrultuda. Biz Güneş, Dünya ve Ay aynı doğrultuya geldiği zaman iki tane doğa olayı gerçekleşiyor diyorduk. Neydi bunlardan birincisi? Güneş tutulması, diğeri de ay tutulması. Ne zaman güneş tutulması, ne zaman ay tutulması meydana geliyordu? Eğer Dünya, Güneş ve ayın arasındaysa güneşten gelen ışınlar dünyayı geçemiyordu ve ayı gölgede bırakıyordu. İşte buna ay tutulması adı veriyorduk, değil mi? O zaman görseldeki olay neymiş? Ay tutulması. Bu olay ayın hangi evresinde gerçekleşiyordu? Ayın evreleri vardı. Bazen ay, güneş ve dünya arasına giriyordu ve burada biz ayı gözlemleyemiyorduk. Çünkü ayın güneş alan yüzü bize bakmıyordu. Ay burada yeni ay evresindeydi. Bu tutulma, şurada meydana gelen bu tutulma güneş tutulması oluyordu. Peki dünya, ay ve güneş arasına girdiğinde ay burada dolunay evresinde olunuyordu ve ay tutulması olayı meydana geliyordu. Bu olayı gözlemlemek için dünyada hava nasıl olmalı? Bir kere karanlık olmalı. Değil mi? Çünkü ayı gözlemleyebilmem için havanın karanlık olması gerekiyor. Bir kere bir de bulutsuz olması gerekmez mi? Rahatça göreyim diye bulut ayın önüne geçmesin. Ben ayı rahat rahat gözlemleyebileyim. Hava bulutsuz olsun, açık olsun diyebiliriz. Geldik son sorumuza. Demiş ki bize bir kuvvet sorusu. Yukarıda bir kolye etki eden net kuvvet nedir? Açıklayınız. Şimdi net kuvveti bulurken ne yapıyorum arkadaşım? Aynı yönlü olanları topluyorum ve büyük olandan küçük olanı çıkartıyorum. Şimdi aynı yönlü olanlar bak bu beş Newton ve on iki Newton. O zaman sağa doğru kuvvetim beş artı on ikiden on yedi Newton'luk bir kuvvetim var. Sola doğru da üç Newton'luk bir kuvvetim var. Büyük olandan on yediden üçü çıkartıyorum. Kaç kaldı? on dört. Büyük olanın yönünü yazıyorum, tamam mı? Büyük olanın yönü sağa doğru. O zaman sağa doğru bir on dört Newton'luk kuvvet uyguluyorum diyeceğim. Böylece yazılıya hazırlık sorularımızı tamamlamış olduk. Umarım hepiniz yazılılardan yüz alırsınız. Aldığınız sonucu yorumlara yazmayı unutmayın. Hala da kanala abone olmadıysanız abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi, bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.